Samsun'un Çarşamba ilçesinde sürücülere Çarşamba İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerince denetim yapıldı. Samsun'un Çarşamba ilçesindeki araç sürücülerine Çarşamba İlçe Emniyet Müdürlüğü Trafik ve Asayiş ekiplerince Türkiye Güven Huzur Uygulaması kapsamında denetim gerçekleştirildi. Gerçekleştirilen denetimde Asayiş Büro Amirliği ekipleri GBT sorgusu yaparken, trafik polisleri ise ehliyet, kask ve emniyet kemeri konusunda uyarılarda bulundu. Ayrıca motosiklet sürücülerinde kask kullanmayan ve araç sürücülerinde emniyet kemeri kullanmayan sürücülere de gerekli cezai işlem uygulandı. Emniyet personellerinin ilçede yaptığı denetim gün boyunca devam etti.